Herkese merhaba. Biz hep sağlıklı güzelliğin adresi dedik ve her zaman sağlığınızı güzellikle taçlandırdığımızı vurguladık. İşte günümüzdeki koronavirüs gerçeği de bu hijyenin, sterilizasyonun ve dezenfeksiyonun önemini bir kere daha ortaya koydu. Biz bugün çok teşekkür ediyoruz ki halkımızdan, siz değerli konuklarımızdan sürekli olarak bu zor şartlar altında bile hizmet vermeye devam ettiğimiz için teşekkürler ve övgüler alıyoruz. Bu takdiri gösterdiğiniz için biz de size çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle hastanede zaman geçiren ve insanlarla temas eden biz sağlık profesyonelleri başta olmak üzere mutlaka bu dezenfeksiyon ve sterilizasyon önlemlerini almakla yükümlü hissediyoruz kendimizi. Hastanemizde kurduğumuz triyaj sistemiyle hem çalışanlarımız hem de konuklarımız daha kapıdayken öncelikle dezenfekte ediliyorlar. Daha sonra hastalık bulguları açısından sorgulanıp ateşleri ölçüldükten sonra herhangi bir risk barındırmadıkları durumda içeriye kabul ediliyorlar. Bu hem toplum sağlığı hem de bizim kişisel sağlığımız için aldığımız en önemli tedbirlerden bir tanesidir. Her zaman altını çizerek vurgulamaya çalıştık, her zaman söylemeye çalıştık. Özellikle estetik anlamında merdiven altı uygulamalar, kalitesiz, teçhizatsız, eğitimsiz personeller tarafından, yasal yükümlülüğü bulunmayan kişiler tarafından, yetkisi olmayan kişiler tarafından uygulanan bu prosedürlerin insan sağlığına ve toplum sağlığına ne kadar zarar verdiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ancak özellikle böyle önemli sağlık krizlerinin olduğu dönemlerde bu faktörler daha da ön plana çıkmakta. İzolasyona dikkat etmeli, hijyen kurallarına uymalı ve ihtiyaçlarımızı mutlaka ve mutlaka güzelliği sağlıkla bütünleyen, sağlığı güzellikle taçlandıran, hem kendisi hem de toplum hayatı için gerekli şartları sağlayan, dezenfeksiyon ve sterilizasyon anlamında ödün vermeyen, oluşturduğu triyaj sistemiyle bulaşıyı ve kişiden kişiye teması tamamen ortadan kaldıran merkezleri tercih etmenizi hepinize öneririm. Sağlıklı günler dilerim.